Adıyaman'da iki otomobil ile traktörün karıştığı zincirleme trafik kazasında sekiz kişi yaralandı. Kaza Adıyaman Gölbaşı Karayolu'nun yirmi beşinci kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sinan Bey idaresindeki traktör ile Hacı Bey yönetimindeki otomobil ve sürücünün ismi öğrenilemeyen otomobil çarpıştı. Kazada çarpmanın şiddetiyle Nebi D, Haruni Sade, Hacire D, Irmak D, Muhammed A D, Simgenur B, Leyla B ve İrem K yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Anlaşıldı, bu üç yüz bir kontrolü sonlandı. Bu Royal Park'a doğru olan bölgeyi, bu ormanlık alanı kontrol
Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
on sekiz emre takip ettim efendim.
Kaza sonrası kısmen trafiğe kapanan karayolu ise araçların kaldırılmasıyla tekrar normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.